Üzere çok kıymetli bir isim var hanımlar beyler. Mikrofonu şimdi kendilerine uzatacağız. Kartal Belediye Başkanımız. Şu anda kıymetli Atletizm Federasyonu yetkililerimize tabii ki diyalog halindeyiz. Hazır olduğumuz anda, onlardan onay geldiği anda. Şu anda alana yeni gelen kıymetli katılımcılar, koşucular varsa siz hep birlikte eşlik edersen çok mutlu oluruz. 15'ten geriye sayıyoruz. 15, 3, 2, 1.
Saplandı ciğerim.
Elinde de tabii ki günün en iyilerini sahnede koşu sonrası. Kez ayaklarına sağlık. Ama yol koşusunun galibi geliyor 114 göğüs numarasıyla. İşte 790 göğüs numarasıyla sporcumuz gibiyiz 15.47 göğüs numarasıyla. Sporcumuz da şu anda bitiş çizgisine geldi. Onu ağırlayacağız.
552, 16, 11, 10, 25, 12, 90, 15, 57, 16, 22.
Hiç kimse Ancak 32.01'lik derecesiyle Recep Berk Şenyurt ve şu anda değerli başkanımız Sayın Gökhan Yüksel'in elinden kupasını aldı. Şen! İsmini söylemiştik genel klasmanda da ilk üç içerisindeydi. 34.50'lik.
Kıymetli misafirler, değerli muhtarlarım, kıymetli ilçe başkanım, değerli çalışma arkadaşlarım ve çok kıymetli sporcular, hepiniz Uğur Mumcu'yu Anma Yol Koşusu'na hoş geldiniz. Hep birlikte sizi takip edeceğiz. Artık bir klasik haline gelen İstanbul'da yılın ilk koşusu Hepimiz bir yandan üzüntülü, bir yandan buruk bir duyguyla bunu takip ederken bir yandan da mutluyuz. Bu organizasyon hepimizin takip ettiği bir organizasyona dönüştü. O bilge bir kalemdi, o keskin bir kalemdi, o susturulamadı. Bu vahşeti, bu acıyı, bu gözyaşını hiçbir zaman unutmayacağız. Uğur Mumcu ve Uğur Mumcular unutulmaz. İnşallah onların aydınlık yüzü, onların araştırmacı, onların aydınlatan bilgileriyle ülkemiz her zaman aydınlık yolda koşmaya devam edecek. Daha güzel günler için hepimize güç kuvvet diliyorum. Bu güzel etkinlikte, bu güzel koşuda bütün sporcularımıza başarılar diliyorum. İyi ki geldiniz. Yaşasın Uğur Mumcular diyorum.
Valla çok güzel bir parkur, çok güzel organizasyon. Ben bugün burada geldim biraz kendi test yapmak, bakmak benim durum. İyi gördüm, 29 dakika. Hedef o. 29.30 altında. Yani teşekkürler bu organizasyon çünkü parkur mükemmeldi. Şimdi bakacağız gelecek yarışmalar.
Güzel atmosferdi. Benim için bu üçüncü yarışım Uğur Mumcu adına. Geçen sene de burada koşmuştum. Geçen seneye göre bir tık daha iyi koştum. Mutluyum kazandığım için. Asıl hedefimiz tabii ki de yaza. Hazırlıklarımız o yönde devam ediyor.